Altı öyle sesini bana yükseltmeyeceksin kardeşim, tamam mı? Bana sesini yükseltmeyeceksin.
Beyler bir şey
Ya araya girmek istemiyorum sabahtan beri, yapmayın abi.
Bana bırak, bana bırak. Yapmayacaksın. Sen niye böyle konuşuyor olacaksın?
Tamam.
Ya gel buraya.
Onur abi saçmalama.
Ben de uğraşıyorum.
Gel buraya, gel gel. Sen bir gel buraya, gel buraya.
Tamam abi bir dur ya.
Yere git.
Hayır, inanmıyoruz. Yemiyoruz. Bırak. Adnan telefon kapatılarak işten
Biz bunu yer miyiz? Bir dakika, biz bunu yer miyiz?
Yemeyiz asla.
Ya dur eski şeyleri.
Ya bırakın ya, bırakın ya.
Bir şey söyleyeceğim. Başka bir konuyu açtı.
Nasıl olsa buraya geleceksin.
Bilmediği konuyu açtı. Bir dakika abi dur.
Şimdi arkadaşlar bugün 8 Mart olduğu için ve bugün Kadınlar Günü olduğu için bizim en özel günümüz ve her kadın bir çiçek olduğu için bugün sizi çalıştırmayı düşünüyoruz. Şöyle ki bir görev dağılımı yaptık biz kendi aramızda.
Ve bunlara uyulacak arkadaşlar.
Hayır yeme.
Mecburi.
Hiç ben yemiyorum. Hiç Gamze'ni de çıkartma, asla yemiyorum. Kahvaltı istiyoruz çünkü çok açız. Ama kendimiz hazırlamak istemiyoruz bugün.
Temizliğe beni yazmışlar.
Bak size bir şey diyeyim mi? Biz normalde bunları yapardık ama gelip bize böyle emrivaki tahta yaptığınız için yapmıyoruz.
Akın ve İlkay'dan rica ediyoruz. Hayır, bak,
Ben kabul ediyorum, ben yapıyorum.
Rica ediyoruz diyorum ama yapacaksınız demiyorum bak.
Hadi o zaman kahvaltı.
Ben kabul ediyorum, evet.
Bir saniye, bir saniye. Burada en kolay iş niye Adnan'ın?
Ha bir dakika, sen niye kendininkine bak, bir dakika sen kendine.
Bulaşık ben de eğlence Adnan'da.
Başkalarının işlerine karışma.
Şimdi şöyle ki Akın
Biz böyle uygun gördük.
Ya bırak seni yazmışlar en kolay.
ve İlkay'a kahvaltı görevi veriyoruz.
Ne kadar zor biliyor musun?
Tamam mı arkadaşlar?
İnsanları eğlendirmek.
Anlaşıldı mı buraya kadar? Bulaşıklara en çok söylenen şu arkadaşımız var ya, onu bizim bulaşıkları yıkamaya davet ediyoruz.
bize gelecek. Bak kırmızı
Bir şey diyeceğim. Bize gareziniz ne? Bize gareziniz ne?
Kemal ve Altuğ'a bulaşık görevini veriyoruz.
Ben geleli daha bir hafta oldu. Orada 2 haftalık bulaşık var. Ben
Hayat müşterek bir ucundan tutuver işlerin değil mi 8 Mart? Temizlik görevini Onur ve Tankut'a veriyoruz. Adnan da arada yardımcı olacak. Çok Arada yapacak.
Arada değil.
Arada canı isterse sevgilimin yapar, istemezse yapmaz.
Sen de var ya sevgilini hemen kayır. Sevgilini hemen kayır.
Adnan'a da çok en zor görev veriyorum artık. En zor. Siz eğlendirmek, güldürmek ne kadar zor bir şey bilir misiniz?
Ya sen bırak kayırmayı bırak.
İşte bunu bu Adnan bu evde başaran bir adam. O da gitar şöleni şöleni ve eğlence Adnan.
Gitar şöyle, gitar kıracağım.
Evet.
Tabii Kemal taklitleriyle yardımcı olabilir ya da ne bileyim,
Kemal de eşlik edebilir.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eğlendireceksiniz.
Arkadaşlar şu bulaşığı üçlesek olur mu?
Kemal de
2 haftalık bulaşık var orada, ölürüz biz bu adamla ya.
Bir şey yok. Yarısını biz topladık. Sen bir şey olmaz.
Senin aklından çıktı bunlar hep değil mi?
Yarısı
Adnan bir tane çiçek alaydık. Bunların hiçbir başımıza gelmezdi.
Getirdiniz bize dekordaki çiçekleri, iki tane kazuleti. Getirdiniz.
İşte bıraktınız ortaya.
Gittiniz, kaça kaça gittiniz. Öyle yok.
Şöyle bir talepte bulunmak istiyorum. Bu Dünya Kadınlar Günü'nü Dünya Erkeklere
Çektirmek.
Değiştirme gibi şansın yok.
Hayır, bir dakika.
Hayır öyle bir şey yok. Buradaki hiçbir şey değil.
Niye böyle niye oyun bozanlık yapıyorsunuz?
Bir şey soracağım. Dün babalarınızı örnek gösteriyordunuz ya. Bugüne kadar babalarınız 8 Mart'ta.
Hepsini yaptı benim babam.
Nasıl ya?
Benim babam Kimse kusura bakmayın.
Hepsini evin içinde. Hepsini yapıyor
Benim babam gitar dışında hepsini yapmıştır. Bravo ya.
Bir şey diyeceğim. Gidecek miyiz?
Tahtayı da taşısınlar ver.
Hadi gidelim.
Aynen, hadi gidelim.
Gidiyoruz. Hazırlayın bize geç şey yaparsınız.
Şimdi kahvaltıyı kim hazırlayacak?
23 çeşit olsun, kuş sütü de olsun.
Kahvaltı hazırlanıyor.
Akın ve İlkay. Akın zaten gelecek buraya.
Kuş sütü önemli ama.
Kemal gel.
Bu tahta sizin mi?
İlkay kalacak. Evet.
Kemal gel.
Analiz tahtamız.
İlkay da çok güzel bir kahvaltı hazırlayacaktır. Öyle düşünüyorum.
Yalnız bizde böyle bizde böyle sucuk falan yok.
Akın'ı göndereceğiz. Akın'la beraber ortak görev.
İstemen lazım marketten.
Aldın mı Adnan?
Ne? Onur abi. Kızlar siz gidin. Biz tamamen planlayıp geliyoruz. Siz keyfinize bakın. Tamam.
O zaman gelirken tahtayı da getirirseniz seviniriz.
Tamam, gitar yok.
Biz gelirken iyice bir öğrensinler, ezberlesinler öyle gelsinler.
Al tahtayı da ver, ver ellerine tahtayı Onur abi. Tahtayı da götürsünler.
Götürsünler.
Gitmiyormuş temizliğe.
Götürsünler. İnsan der ki ben yardım edeyim.
Tamam getirsin buraya kadar inme.
Götürsünler diyorum. Sen götür demiyorum.
Ay Onur sağ ol ya.
Tam şurada alabiliriz.
Gitmiyor.
Ben aşağı indireyim öyle geleyim.
Taşıyamıyoruz, o götürsünler diyor sağ olsun.
Ben aşağı indireyim öyle geleyim Didemciğim.
Sen var ya. Sana helal olsun Onur.
Zaten eğlenceli bir şey yok.
İşte bu.
Zaten şansım.
Hemen sattı herif Onur bak. Hemen o tarafta sattı.
Abi bugün demek ki satılma günü bugün.
Allah Allah.
Bugün Kadınlar Günü ve biz seve seve gidip oradaki tüm her şeyi yapacağız. Bu anlaşıldı.
Bugün de gittik kazak giydik ya. Bir de
Birimizin aklına gelmedi bir çiçek almak ya.
Temizlik var nasıl?
Kardeşim
Birimizin aklına gelmedi. Gelse verecektik çiçeği, kutlayıp gelecektik evimize.
bak, Çiçek alsak da sıkıntıya düşecektik her türlü.
3 günlük bulaşık ne alaka?
Kardeşim onlar demek ki o da kadınların uyanıklığı. Zaten pozitif ayrımcılık uygulanan, bu kadınlara ayrımcılık uygulanan bu programda ne yaparsan yap, o bulaşıklar 8 günde kalsa bugün o bulaşıklar da yıkanacak, evde temizlenecek. Kadınlara da asla uğraştırmayacağız. O yüzden hiç kendimizi üzmenin de bir manası yok. Kalkalım, tıpış tıpış gidelim. Hazır İlkay burada kahvaltı hazırlıyor. Sen kahvaltıyı tek başına hazırlar mısın bro?
Bulaşığı adam çekmemiz lazım.
Bakkaldan sucukla şey isteyelim, pastırma varsa.
Sinan Bakkalı ara.
Kardeşim bizim bakkalda şarküteri fazla bulunmuyor.
Yalnız bro, şöyle peynir tabağı falan da yap ya.
Yapacağım.
Yapacaksın mı? O zaman güzel bir kahvaltı hazırlarsın.
Aynen.
İyi tamam o zaman biz de gidelim.
Ado, bak kimse mırın kırın etmesin kardeşim. Bugün gerçekten kadınların günü, tamam mı? Hiç kimse oraya gidelim aslanlar gibi. Onlar şimdi bizi eleştirecekler bak, tamam mı?
Temizleyelim.
Eleştirsinler, istediklerini söylesinler. Herkes alttan alsın abi. Temizliğini yapan yapsın, bulaşığını yıkayan yıkasın. Efendime söyleyeyim müzik yapacak olan yapsın.
Zaten diğer tarafta Tankut abi var. Tankut abi de yaşlı başlı adam zaten. Onu da fazla çalıştırmayalım.
Aa ne yapalım biliyor musun? Abi yapma, yorulma diyelim, oturtturalım onu.
Oldu.
Ona bugün etmediğimizi bırakmayalım. Ona yaşlılık psikolojisini iyice büründürelim, tamam mı? O bizi çok büyük sattı bugün.
Çok.
İlkay senin yerine
Erkekler.
Bir. Hadi, hadi hep birlikte hadi.
1, 2, 3, erkekler! Hadi.
Hadi.
Şu işi bitirelim.
Sen iste Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.